Şu an Mecalac standındayız ve Türkiye Mecalac Genel Müdürü Can Uzel Bey'in yanındayız. Arkamda duran makinede geçtiğimiz hafta Makina Market'te çok fazla bahsettiğimiz Mecalac'ın yeni ürünü Revo dokuz yüz doksan Bekoloader. Tamamıyla Türk mühendisliğinin ürünü olan bu makine aynı zamanda Mecalac'ın İzmir'deki fabrikasında üretildi.
Aynen.
Geçtiğimiz haftada bantçıdan çıkan makinenin yanındaydık. Şimdi Bauma'da Mecalac standında dünya lansmanında aynı makinenin yanındayız.
Kesinlikle, aynen. Aynen.
Buyurun Can Bey.
Tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer de sizi Almanya'da ağırlıyoruz.
Evet, teşekkürler.
Makinamızın sonunda lansmanını yaptık. Ee, Bauma Fuarı'nda, dünyanın en büyük iş makinesi fuarında e, sunma fırsatı yakaladık. İlgi beklediğimizden e, yüksek. E, çok fazla ziyaretçi geliyor. Standımızın da göz bebeği şu anda makinamız.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, çok soru var, çok büyük ilgi var. Müşterilerimizle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz şu anda.
Evet, yani Bekoloader gibi çok standart bir üründe son yıllardaki en büyük inovasyondu. iki yüz kırk derece dönebilen bir kabin.
Kesinlikle.
Ve bir haber daha, bu makinenin tabii dünya lansmanı ikinci bölümü de İzmir'de şu an eş zamanlı olarak Mermer Fuarı'nda yapılıyor.
Aynen.
Sözü İzmir'e bırakıyorum.
Sizin de söylediğiniz gibi Mecalac Revo dokuz yüz doksan'ın dünya lansmanı Bauma'da, Türkiye lansmanı ise Marble İzmir'de yapıldı. Ziyaretçiler Revo dokuz yüz doksana büyük ilgi gösteriyor çünkü bu makinenin kabini iki yüz kırk derece dönebiliyor. Siz de bu makineyi on üç Nisan'a kadar Bauma'da, on iki Nisan'a kadar da Marble İzmir'de daha yakından görebilirsiniz.